Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok kolay bir tatlı yaptık. Şöyle göstereyim. Bunun için malzememiz üç tane havuç, dört çorba kaşığı şeker, yarım çay bardağı Hindistan cevizi ve sekiz on tane pötibör bisküvi. Öncelikle havuçlarımızı rendeleyerek başlıyorum işe ve bunu rendeledikten sonra tencereye alıyorum. altı yedi dakika sürekli karıştırarak havuçlarımızı pişiriyorum. İçerisine şekeri ekliyorum ve havuçlarımız tamamen pişince kap-, ateşi kapatıp bunu soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra içerisine pötibör bisküvileri elimle ufalıyorum şöyle. Çok da un ufak olmadan hafif dişe gelecek şekilde ufalıyorum. Bunu elimle yoğuruyorum. Evet, iyice karıştı. Şöyle Hindistan cevizini tabağın her tarafına elimle yayıyorum ve kaşıkla bir parça alıyorum. Şöyle iki elimle sıkıştırarak yuvarlayıp Hindistan cevizinin içine bırakıyorum. Şimdi bir tane gene bunu farklı yapacağım. İçerisine ceviz bırakıyorum ve kapatıyorum. Şöyle sıkıştırıp elimle yuvarlayıp gene Hindistan cevizinin içine bırakıyorum. Bir tane de şöyle farklı bir şey sürülebilir çikolata bırakıyorum içerisine. Gene etrafını toplayıp şöyle kapatıyorum. Bunu da yuvarlayıp Hindistan cevizinin içine bırakıyorum. Hepsini bu şekilde istediğimiz şekilde, yani cevizli ya da çikolatalı ya da sade hazırlayabilirsiniz. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra şöyle iyice sallıyorum. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyenlerin ağzına sağlık.